Fakir, orta gelirli ve zengin kişilerin arasında iyimserlik skoru bakımından bir fark var mı diye görmek için tek yönlü ANOVA testi yapacağız. Ekonomik durum satırındaki P değeri sıfır nokta sıfır sıfır bir, yani istatistiksel olarak anlamlı, sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için. Yani fakir, orta ve zengin kişilerin iyimserlik skoru arasında anlamlı bir farklılık varmış. Peki hangi gruplar arasında var? Fakir, orta arasında mesela on ile on bir arasındaki fark anlamlı mı? Ya da orta gelirlilerin on bir puanıyla zenginlerin on dört puanı arasındaki fark anlamlı bir fark mı? Bunu görmek için post hoc testi yapacağız. Aynı yerden. Buradan. Burada şimdi bir sürü post hoc testi türü var. Bunların hangilerini seçmek gerekiyor? Bu Levene test sonucundaki sağ üst köşedeki P değeri Levene testinin P değerini ifade ediyor. Bu değer sıfır nokta sıfır beşten büyük ise Bonferroni ya da Tukey testi daha çok tercih ediliyor. Eğer bu değer sıfır nokta sıfır beşten küçükse de Games-Howell testi tercih ediliyor post hoc testi olarak. Bonferroni burada, Tukey burada, Games-Howell da burada. Biz Bonferroni'yi seçtik. Bir tane seçmek yeterli. Şimdi aynı tablolar geliyor bize. Artı bu tablo geliyor. Burayı okursak fakir ve orta gelirliler arasındaki iyimserlik skoru farkına dair P değeri sıfır nokta dokuz yüz elli yedi. Yani sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için değer anlamsız bir fark varmış fakir ve orta gelirlilerin iyimserlik skoru arasında. Ama mesela fakir ve zenginlerin arasındaki iyimserlik skoru farkı sıfır nokta sıfır sıfır iki P değeri bunun. Yani fakirlerle zenginlerin iyimserlik seviyeleri anlamlı olarak farklıymış. Son olarak orta gelirliler ve zenginlerin arasındaki iyimserlik skoru farkına dair P değeri de sıfır nokta sıfır yirmi dört, yani sıfır nokta sıfır beşten küçük bir değer. Bu yüzden orta gelirli ve zenginlerin arasındaki iyimserlik skoru farkının da anlamlı olduğunu görüyoruz. Buraya çıkıp bakarsak fakirlerin iyimserlik skoru onmuş ortalama, orta gelirlilerin on birmiş, zenginlerin de on dört civarıymış. Burada fakir ve orta gelirlilerin arasındaki iyimserlik skoru anlamlı değil de zenginlerin iyimserlik skoru hem orta gelirlilerden hem de fakirlerden anlamlı olarak daha yüksekmiş şuraya göre.